Evet arkadaşlar. Az davayım girmek üzereyken iki tavuşan gördük yolun ortasında. Arkadaş kavga ediyorlar ya. Böyle bir şey yok ya. Antrenman yapmasınlar. Yok ve ne antrenmanı soğukta. Neyi paylaşamıyorsunuz oğlum ya? Derece kaç? Eksi on beş. Bak. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Karı kocadır kesin. Şuraya bak. <laughs> <laughs> Hay Allah'ım ya Rabbi. He? Pat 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 burnlarına vuruyorlar birbirine. E bu havada ne oldu ki kızlar bu kadar ya? Kesin bunlar ya arazi davası ya karı kocadır ben sana söyleyeyim. O bir tanesinden kan mı geliyor? Ee, He. He? Burnuna burnuna vuruyor ya. Ayıralım mı ne yapalım? Arazi ayağına şöyle. Bakalım. Ya dünya malı dünyada kalır ne yaparsınız ya? Ama bak bak yüzü gözü kan, kan içinde olmuş. Nereye gittiler ha?